Arkadaşlar hepinize merhaba öncelikle. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı kutu açılımı yapacağız.
Evet, abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Biz az önce taktiği yaptık. Yapmadık hatta bir hamlemiz kaldı. Dükkan. E, gelin dükkan abi. Kaynaklara gelin. On telefon. Koda istediğiniz bir oyuncuyu yazın. Tara. Gir. Olmayacak.
Sonra tekrar giriyor.
Tekrar. Tara.
Onu sonra yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Olmayacak. Ha, ne?
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Ne olacak tabii ki.
Ne?
Sus yap şimdi kutuları çok yavaş açtım.
Arkadaşlar.
Bir dakika. Bundan bir şey çıkmayacağı belliydi.
Aynen. Çünkü sadece direkt çıkardı.
<laughs> Aynen.
Abi inşallah mega falan gelir ya. Bibi yeni mi çıktı sana?
Şuna Bibi'ye verelim. Yok. Önceden çıktı. <laughs> Bibi'ye verelim. Hmm.
Hadi hadi. Dur, bekle zıplasın. Birazcık zıplasın.
Birazcık zıplasın.
Aynen biraz elime sakın hiç dokunmayın abi.
Ellemeyin
Hadi
Hiç dokunmayın.
arkadaşlar.
arkadaşlar.
Zıpla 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 zıpla.
Bir tane daha
Dokunduğum gibi bakmıyoruz. Burada mı çıkıyor sayı, burada mı?
Evet, burada çıktı.
Biz görmüyoruz.
Siz görüyorsunuz zaten. Ne çıktı?
beş yazdım. Güvenmiyorum da boktan çıkabilir.
<laughs>
Vallahi bok çıktı.
Adaletsiz oyun arkadaş.
Evet.
Adaletsiz.
O yedi yüz yetmiş yediyi şey yapın, destekleyince ne oluyor?
Oyun çıkarmasın. Adaletsiz.
Eee! Siz malsınız arkadaşlar.
<laughs> Kerem ne diyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar ona bakmayın. Kerem yapma Kerem. Boş verin arkadaşlar. <laughs>
Kemal arkadaşlar.
Ya Kerem.
Aa arkadaşlar bir dakika. Burada bir mega daha varmış ya.
Aa!
Aa,
Kasalım mı arkadaşlar beraber?
Kasalım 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 kasalım. Soygun.
beş yüzlük mü?
Soygun. Soygun. Oğlum soygun.
Hayır, bu şu anda kullanılmıyor sonra.
şögün yok.
Hayır hayır girme sakın. Dur, görevlere bak. Ne var? beş yüz beş yüzlük pok. Poco Poco. Poco.
Bu ne? sekiz maç kazan mı?
Ha, tek hesaplaşma bir de Poco'yu al.
Çok kötü oğlum çünkü.
iki bin. Yani
Su.
bin, bin, bin şey alıyorsun.
Ne?
Hmm.
Oha.
sekiz maç kazandı.
Kaç jeton alıyorum?
Bir.
Jeton derken hangi jeton?
Evet,
Bin alıyorum, bin.
he. Alamıyorum.
Bin geliyor.
Evet. sekiz maç yapacağım ama kazandım. Arkadaşlar.
Bildiğimiz bin geliyor.
Hı hı. Beni de gösterirseniz ben Neyse ben göstereyim, sen oynayalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar video kaç dakika olsun?
Aldık mı?
Videoya kaç, videoya kaç like gelsin?
Tamam var oğlum. Videoya arkadaşlar videoya yüz like gelsin. İstiyorum. Ne oldu? Videoya
elli bin yüz gelsin.
Let's get this party started.
Videoya kaç like'tı? yüz like.
elli elli bin.
Kesin gelir arkadaşlar. Gelir gelir gelir.
Ee, kesin gelir kanka, kesin gelir.
Feel the power of music.
Dur, Penny var burada. Şuradaki rakibe gideceğim ben.
Bu video birazcık uzun olacak.
elli bin.
Biraz değil, çok uzun olacak.
Siz sıkılmadan izleyin. Mega kutu açacağız yine arkadaşlar.
Aynen. İşte.
Arkadaşlar arkadaşlar isterseniz uzatın.
Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Eğer abone olmazsanız bırakıyoruz.
He arkadaşlar evet.
Uzatın aynen. Arkadaşlar eğer abone olmazsanız biz videoyu bırakıyoruz. Çok az abone var değil mi?
Yani abi ben kanalı sileceğim.
Devamı gelmesi için yine abone olun. Beğenin.
Abone olun.
Bir saniyenizi almıyor.
Bizim çekmemiz bir saat, sizin beğenmeniz bir saniye.
Aynen videoyu durdurun, ne yapalım? Beğenin, sonra devamını like gelecek.
Aynen. Oha lan o ne atıyor?
Arkadaş birazcık oyunu yeni öğreniyor da.
Lan yürü git.
Ne?
Senden iyi biliyorum lan oyunu.
<laughs> He ben biliyorum.
Arkadaşlar bunu
Şu görüntümü kapatıyorum ben arkadaşlar.
Niye?
Kasıyor. Bak şimdi kasma gidecek. Aha.
Hemen devam ediyorum.
Neydi bunun adı? Öldüm.
Ona ona yaklaşıyor.
Oo ölmedi.
Niye ona yaklaşıyor?
arkadaşlar bunda bir karakter var.
Öldüm. Oo beni çekti.
Arkadaşlar kamerayı kapattım çünkü kapatıyorum.
Ya kasıyor arkadaşlar. O yüzden yok yok. Bitti mi çekiyor? Tamam sol.
Arkadaşlar saldı.
Ne?
Saldı saldı, ne yapıyorsun? Tamam coşma coşmak yok coşma.
Şu sandığa vurmasaydım kazanırdım.
Tekrar hep tekrar tekrar.
Tek mi tekrar?
Hepsi de bin olacak hepsi de.
Oo.
He. Sonra orada da birikecek.
Burak. Burak. Burada bir tane kız gelmiş.
Of şunları alayım ben. Tamam.
Ama arkadaşlar mega kutuya belki gelemeyebilir. Zaten.
Bittin ki sen oğlum. Teşekkürler bu arada yardım ettiğin için.
Still friends.
<laughs> Sen de.
Not cool.
Sen de öyle. Boşuna uğraşıyorsunuz oğlum ya.
Guitar for the win! Wow!
Ne?
Aa evet arkadaşlar, birazdan kulübümü göstereyim.
Kulübe girin ya.
Kulübe girin yani ya. Girin. Eğer birinci ya da ikinci olursak kaç taş veriyordu? Ha, iki bin taş veriyor. iki bin taşla neler yapılmaz.
Aynen.
Bu adam mal oldu ha.
Not cool.
Ben ondan daha çok vuruyorum. Az önceki oyuncu.
Kanka onu öldürdüm.
Kanka ben yeni öğrenseydim. Sence benim böyle karakterlerim olur muydu? Bu adam beni mal edecek. Görüşürüz.
Orada dur, o çıkamayacak zehirden. Mecbur sen sana.
Aa.
Bak gördüm, orada sıkışacak, zehirle geldi.
E Pene geliyor.
Seni ne yapacak?
He.
Bir level penini ne yapacak? Vay arkadaşım. Burak'ı aklamak istiyor.
Hmm, küfür etsene. Şöyle bir küfür et. <laughs> Kazan diyor. Artı alınca kazanıyor muyuz?
Evet.
E çok iyi. Ama konuşma.
Ama iki kupa alırsan, iki kupa alırsan olmaz.
Niye? Artı alıyorum.
Hayır. Üç, dört. En az dört beş, en az dört üç iki bir.
Bir de mi var? <laughs>
Zaten birinci oluyor. <laughs> Ne diyorsun?
Aha. Eee.
Arkadaşlar yeniden <laughs> oyun oynayanlar yoruma yazsın.
Abi.
Değil mi? Zaten oynamayan yok.
Linkini koyacağım arkadaşlar.
Aynen, zaten oynamayan yoktur yani.
Aynen. Linkini koyacağım.
Oyunu çıkmadım birazcık sıkıyor.
Abi ne lan? Kaç vuruyor bu?
Bir vuruş iki bir falan.
Çüş.
Ben bu geldi mi?
Kazandık mı?
Tekrar tekrar çıkış yapma sakın.
Ben bu ışınlanan
Arkadaşlar oyuna çıkmayınca feci sıkılabiliyorsun. Ama sonradan bir veriyor, oyuna feci bağlanıyor.
Oh. Aynen ya.
Güzel salıyorsun yani ha.
Let's get this party started.
İki maç mı kazandık biz?
Hı hı.
Tamam.
Şurada şey var.
Spy, spy paper'mış lan.
Ee, şey.
Onu dur bekle, çalılıklardan dalacaksın ha. Dur atış yapma sen, o kıracak gelecek zaten.
Hı hı. Onu
Oo, ikisini birden. Yerine aldım hemen şeye bak. Ulti yapıştıracaksın. Piper abla bize yardım et.
Eyvallah Piper'ım. Sevgilim benim. <laughs> Hı. Şurada, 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 şurada. Biliyorum abi ben bunu.
Büyük ihtimal zıplayarak gidecek ya.
Evet tabii ki öyle yaparım.
Kerem
Enes Batur'un müzikleri.
Enes Batur diyor çok
Enes Batur. Oha. Ucu ucu yemek biraz. Bastım lan.
Son anda neyi bekliyorsun?
Pro player. Kanka. Kerem kapat. <laughs> Kerem kapat kapat.
Neden?
Kanka pro player az önceki Nani'nin öldürdüğü adam değil miydi?
He.
Ve adı da o yani.
You broke my
Adam ağzına.
Ama abi kendi
Kazandık. <laughs>
Çok güzel.
Jeton vermedi.
Çünkü jetonun bitti. Görevi yapınca bin verecek sana.
Ha.
Böyle de olacak ya. Tak tak.
Hep pusarak oynayacağım.
Bak böyle de olacak. Tak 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 tak. Hayır hayır Poco'yla pusulmaz lan diyor.
Ay, Rico mu ben mi?
Tabii ki de Poco.
Poco değil mi? Allah'ım.
Poco dedim. Poco değil demedim.
Eline verdim. <laughs>
Kerem şu müziği kapatsana, video çekiyorum.
Ki ya kapatsana Kerem. Küs heh, tamam. Videodayım Kerem. Rahatsız etme. Bu bul ne yapıyor lan? Adamı niye kovalıyorsun lan? Eee sıçtım ki.
Tamam garanti.
Şu an garanti aldık. Oğlum. Broza beni alır ha.
Alır zaten. Ama zaten sen hiç. Hop wow niye bekliyorsun? Öldüm tamam tamam.
Tamam. Sıkıntı yok. Aldık gene kupa aldık.
Ama zaten aldık.
Hatta üçüncü oldu.
Arkadaşlar. Harbi. yedi kupa mı? Demek birinci olsak on beş verecek.
Ay on.
Oha.
Ne diyorsun?
Biz videoyu durduralım mı?
Ne?
Sıkılmasın mı?
Bir şey olmaz.
on beş dakika.
Let's get this party İsteyen de izler işte.
Aa, aa. İşte, aa sıçtık.
Siz de oynamayı öğrenin. Belki biliyorum. Bilmiyorum. Belki bilmiyorum.
Bazı Abi nasıl lan?
Bilmeyenler vardır. Arkadaşlar biliyorsunuz biraz.
Arkadaşlar oyun çocuğu sinirlendiriyor, küfür edebilir.
<laughs> Küfür etme şansınız yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz nokta dokuz.
Öyle ay arkadaşlar e, abone olursunuz Brawl Stars.
Kerem, Kerem söyledik.
Linkini koyacağım arkadaşlar.
Biz de yüklersin.
Bu mu ben mi?
Sen ama yakından sana olabilir. Sen bilmiyorum.
Ben şuradan gidersem. O ne lan, yer sarsıldı. Oyunda lan.
Kanka o seni alacak, o seni alacak, gitme. Aa, sen üstüne atlıyor. Size bir taktik vereyim mi?
O mu beni alacak, ben mi onu alacağım?
Size bir taktik vereyim mi?
Ver kanka.
İyileşme taktiği ne biliyor musun? Zehre girin çıkın, böyle iyileşme taktiği var.
Nasıl yani izleyebilirim?
Zehre gireceksin canı azalacak, çıkacaksın canı dolacak. Zehre gireceksin canı azalacak, çıkacaksın dolacak.
Ne alakalı?
İyileşme, iyileşme taktiği.
Deneyim mi?
Hayır, daha görevin olduğu var ya, iyileşme taktiği mesela. Öyle yapıyorsun.
Aa, niye söylemiyorsun bana?
<laughs> Öyle yapıyorsun, sınırsız oluyor. Ama adamları da alma. Ulti de doldurun birden. Bilmiyorum.
Abi ulti doldur zaten oyun bitti. Aha. Beleş ulti severim. Y B J G. Oha oha.
Oo! Arkadaşlar bunları böyle görünce dayanamam.
Oha.
Dayanamam.
Ya beleşçi.
Orada orada var, ne güzel.
Onun ultisi ne benim ultim? Ben öyle.
Ulti, hayır hayır çabuk.
Uf.
Bir vuruş al.
Tek vuruş abi. O var ya alırdı beni.
Sen bir Çıkış dedi ya.
Aha verdi.
Tamam bırak gel.
Hayır ya.
Hayır görev olacak yine.
Ya bana ne? Bak şimdi üç iki bir. Kupa. Uy.
Tamam devam, elleme orayı, devam. Orası şimdi beş bin daha gelecek. Ama yok.
No. İki görev birden tamamlanacak. Haylan on lan.
Hatta hepsi de olacak. Hepsi de olacak. Mega kutuyu da gelecek.
Nasıl ya? Hayır gelmeyecek.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Gelecek. E görürsün birazdan.
Kanka gelmeyecek. Bibi var orada. Sıçtık. Bibi beni biçer.
Tamam sen Bibi biçer diyorsun, onun yanına gidiyorsun. Ne alaka?
<laughs> Kanka ben korkmuyorum.
Ben başlarım. Hayır hayır hayır.
<laughs> Çok korktum lan. Cana bak. Çok korktum, ağzına sıçtım. Çok korktum.
Beş maç mı kazandı?
Aha. Üç var. Yapma Kerem lan. Kanka bu Kerem bir şeydir. Bak videoyu kapatacağım.
Kerem.
Şurada. Uf, dur beni. Dur. Bok da çıkabilir yani. Güveniyorum da.
Tablo, tabletini tutuyor.
Yani. Kill çaldım. Aa. Oğlum nerede? Kerem yaslanma onlara. Yüreğine inan, yüreğine inan. Neyse şey yapmayalım da. <laughs>
Tamam ya.
Aa belki can azaltıp çarpmak vardır lan.
Ha senin iyileşme görevin yok ki, niye?
Belki vardır, bilmiyorum.
Hiç uğraşma uğraşma.
Doğru.
Yok.
Doğru. <laughs> Burada var mı?
Bir. Kerem yapma.
Gel burada.
Var var.
Yok yok bitti.
Gelir var.
Bak bak o da benim gibi beleşçi.
Tamam yapıyor.
Rico. Beleşçi sever.
Orada çatışma oluyor. Benziyor.
Alacağım ben o Rico'yu.
İkisi de birbirini olsaydı keşke değil mi? Bir vuruş ölür.
Yat aşağı, yat aşağı.
Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar.
Altı oldu, son iki kaldı hala da. Ya.
Niye çatışma? Tamam boş bırak. Tekrar.
<clears throat> Biz videoyu durduralım. on dört dakika olmuş.
Aynen.
Biz yapınca geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci oldum. <laughs> Ama son.
Son bir arkadaşlar.
Tamam. Bunu izleyin. Bunu izleyin arkadaşlar. Bunu izleyin.
Arkadaşlar çok like geçin.
Bunu izleyin.
Arkadaşlar bunu versin bundan değil mi?
Versin abi. İnşallah verir.
Arkadaşlar size dua edelim.
Dua edin versin abi. Karakter versin.
Ama arkadaşlar
İnşallah çıkar.
Yemin ederim çıldırırım.
arkadaşlar siz dua ama aslında siz dua etseniz bile olmayacak. Niye biliyor musun? Çünkü biz bu videoyu attığımızda siz daha yeni göreceksiniz.
Olsun. <laughs> Hop geliyor.
Yayından, yayından çık diyorum. Yayından çık diyorum.
Çıkıyorum.
Öldürecek.
Hayır öldüremeyecek. Canına bak.
E görürsün gitme lan, gitme gitme.
Doğru.
Adamın bir vuruşu bir maç oluyor. Ama kendi güçlü olduğu için de hızlı yardım
Şurada. Ya da burada.
Yukarıdan gidiyor.
Tamam. Şimdi şuraya vuruyor.
Ben de video çıkıyorum.
Biliyorum.
Arkadaşlar normalde onun şeyi böyle değil. Burak birazcık büyükmüş.
Aynen ben büyüttüm.
<laughs>
Bittin sen ya. Kaçsana oğlum.
O taret yiyor seni taret. Tamam kazandık.
Kazandık.
Ama mega açam bir dakika mega açamıyor.
Kerem şarjı bırak.
Mega açamıyor. Arkadaşlar. Şenlik.
Bak şimdi. üç, iki, bir.
Bak şimdi izle. Bak.
Oo, mega geldi.
Ne? Nasıl?
Ne? Görev yapıyorum.
Arkadaşlar çok sıktık sizi.
üç maç kazandı.
üç maç Eros'a elmas kapmaca.
Aa!
Arkadaşlar biz videoyu durduralım.
Time to battle the metal.
Burada feci bir maç oldu.
Arkadaşlar bunlar bot olduğu için.
Arkadaşlar
Düşük kupa yani. Öyle diyelim. Niye? Çünkü Roza'mız hayır Roza'mız düşük.
adamlar şimdi çok kötü.
Leave me alone.
<laughs>
Arkadaşlar bunları yenmek çok kolay.
Of, hayır hayır hayır. Ay.
Ready for composting.
Arkadaşlar bunlar kesin bizde.
Ve dönüyor.
Bother.
Göreceğini anladılar, dönüyor.
Aynen.
Ama çok erken bir
Al.
Burak ölecek yedi yedi elmas sende sanki dikkatli olmalı. Kaç kaç kaç.
Peki. Gel gel gel. Ölme. Ölme.
Çimen koy çimen, çimen koy.
Gel. Ölecek. Yüreğine inan, yüreğine inan.
Eğer ö ölseydik
Neyse biz durduralım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Var ya az önce bir olay yaşandı. Bir olaylar yaşandı. Ben gelsem mi ayol? <laughs> Hayırdır oğlum?
biz adamız.
Neyse biz durduralım.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Kastık ya.
Ama ömrümüz gitti. Ö bir yaşımıza daha girdik herhalde.
Ömrümüz İlk önce ay.
<laughs>
Hadi bakalım. Dört yazarsa çıkıyor.
Bu sefer
Ağzına. Gözden oluyor.
kırk sekiz de değil.
Hadi abi bakmayacağız.
Hadi
Bastım.
İnşallah çıkar.
Bastım. Bastım. Bastım.
Bir tane daha var.
Ananı.
Oh.
Oy!
Tamam yavaş. Sakin. Sakin. Kanka Sakin, sakin,
Efsanevi çıkıyorsa
sakin ol, sakin. Arkadaşlar altı.
benim gözlerimi kapatın.
Bekle, montajı sar al.
Montaj star al beni kanka.
Kanka.
Bakmayacağız.
Kamerayı aç, kamerayı aç. Oyunu çıkarttı. Dur versene şunu.
Dur dur. Kamerayı açtım.
Arkadaşlar altı yazdı.
Sus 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 sus. Herkes çıksın. Çık çık basmayın. Bakmıyorsun. Bakma bakma.
Hayır bakmaya gel abi, oyuncu anını görmek istiyorum.
Tamam bak ben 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 bakmayacağım.
Oyun.
Eğer ki ne çıkarsa çıksın. <gasps> Yapmayın. Adını bile söylemeyin, tamam mı?
O zaman ver ben bakayım sadece.
Bekle bekle. Ya şey çıkarsa?
Ne?
Hmm.
Süper enderlerin tamam mı?
Hayır. Hayır ya şey çıkarsa neydi onun adı?
Ne oldu?
Hayır.
Amber.
Hayır şey bekle.
Rico.
Şey hani adı
Jiki.
Süper ender mi?
hayır. Hayır.
Bir de tatlı.
Hani yıldız gücü var bir de.
Ne?
Yıldız gücü var bir de ne var? Aksesuar çıkarsa ya.
Aksesuar. Var mı aksesuarın? Aksesuar çıkarsa ben ihanet ederim.
Bakmayacağız.
Dur ay öyle yapma, görelim oyuncu çıkmıyor.
Ay ay bakmayacağız. Aksesuar çıktı.
Arkadaşlar.
Bir dakika. Bekle. Bekle. Nerede ağzına sıçtım?
Hayır öyle değil. Öyle silinmiyor Burak.
Kaldırdım. Sildim sildim.
Arkadaşlar.
Söverim. Niye? Aa silinmem.
Her bak.
Tamam silmeyelim. Abi niye ya? Bir şey diyeyim mi size? Yemin ederim bir saattir şunu kasıyoruz.
Bir de ikinci megadayım ya.
He ikinci mega. yedi yazsaydı zaten.
Şansımıza bakalım. Bir de yükselmiyormuş.
Şans yükselmezse zaten biliyorsun. İşi. Oha!
Ya nasıl çıkmıyor?
Tamam arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar. Aynen. Abone olmayı, like.